Çocuklar, bakın size rengarenk bir sepet dolusu şeker getirdim. Bakın, şimdi hepinize birer tane vereceğim bunlardan. Tamam mı, yiyeceksiniz?
Ben istediğimi seçeceğim.
Tamam, sen istediğini seçebilirsin. Önce sen al o zaman anneciğim Poyraz. Al bakalım. Poyraz turuncu şekerden seçti. Al bakalım, bir tane sana Leo. Bir tane sana Tiger. Bir tane sana Sid. Ya bize kalmadı ya. Merak etmeyin çocuklar. Bir sepet dolusu şekerimiz var. Hepinize yetecek kadar şekerimiz var burada. Al bakalım, bu senin olsun Niloya. Bunu Mustafa'ya verelim. Oy, çok güzelmiş bunlar ya. Bu da senin Celal. Bir tane de böyle turuncu palyaçomuza verelim. Hadi afiyet olsun çocuklar. Mutlu oldunuz mu? Evet, çok mutlu olduk. Bakın hala daha şekerlerimiz kaldı. Bir sürü şekerimiz varmış. Ama yavaş yavaş yiyin ve sadece bir tane yiyin, tamam mı çocuklar? Yoksa dişleriniz çürür, dişleriniz ağrır, tamam mı? Ya Pepe, neredesin? Pepe'ye şeker almadık. Pepe yanımızda yok. Aa, Pepe nerede? Gerçekten Pepe yok burada. Ya Poyraz, hadi gidelim de odandan Pepe'yi de alalım. Pepe de şeker yesin. Tamam, hadi siz Pepe'yi getirin. Ben de Pepe için şuraya bir tane şeker bırakacağım, tamam mı? Siz Pepe'yi alıp geldikten sonra bu şekeri de Pepe'ye verirsiniz. Onu da Pepe yer. Poyraz, hadi kalk kalk. Pepe'yi getirelim. Ona da şeker verelim. O da sevinsin. Pepe, Pepe neredesin? Şeker yiyoruz. Pepe, çabuk koş. Gözlerime inanamıyorum. Burada şeker partisi yapıyorlarmış. Hem de bensiz. Oo, bir sürü şeker var. Poyraz ortada yok. Ben bu şekerleri hemen toplayayım da götüreyim buradan. Bensiz şeker yemek ha? Asla mümkün değil. Ya hayır ya, şekerlerimizi alamazsın. Alacağım. Poyraz gelmeden hepsini alacağım bu şekerlerin. Ha ha ha. Şeker partisi yapıyorsunuz ve beni çağırmıyorsunuz. Ben de işte bunların hepsini alırım. Oo, bir sürü ya. Nereden bulmuşlar bu kadar çok şekeri? Beni çağırmıyorlar hiç. Eyvah, sesler geliyor. Poyraz gelmeden ben hemen gideyim de saklanayım. Bütün şekerleri aldım. Çocuklara hiç şeker kalmadı. Ya bırak şekerimizi ya. Bırakmayacağım. Ben siz yiyorsunuz hepsini. Poyraz, Poyraz. Seslenme. Saklanmam lazım. Eyvah, şuraya geçeyim de ben bir saklanayım Poyraz gelmeden. Poyraz, Poyraz diyorum sana, yetiş. Poyraz, Poyraz. Süper Sonic geldi Poyraz. Hepimizin şekerlerini aldı. Bak, hiçbirimizde şeker yok.
Eyvah! Ne yapacağız Poyraz? Hepimizin şekerlerini almış. Bir tek senin şekerin kalmış. O da senin elinde olduğu için. Pepe'nin şekeri nerede acaba? Duruyor mu ki? Aa, buradaki Pepe'nin şekerini de almış Poyraz. Ne yapacağız? Nereye gitti bu Süper Sonic? Ondan şekerlerimizi geri almalıyız Poyraz. Şeker partimiz yarım kaldı. Yapamadık şeker partisi.
Niloya hemen alıp Süper Sonic'i bulalım.
Hadi hemen bulalım Poyraz. Kalk çabuk, evin her yerine bakalım. Beni burada bulmasalar bari. Of, kapana kısıldım. Şimdi bu koltuğun arkasına bakarlarsa beni hemen bulacaklar. Buradan bir şekilde kaçmam lazım. Oh, ama şekerleri de kaptım. Poyraz, hadi bakalım Sonic'i bulalım. Koltukların arkasına bakalım. Aa, burada yok. Nerede olabilir acaba? Çocuklar, Sonic nereye gitti gördünüz mü?
Aa, Niloya Sonic'i buldum.
Nerede? Orada mı? Ah, seni yaramaz Sonic. Yakaladık seni işte.
Yakaladık seni Sonic.
Eyvah, yakalandım ya. Poyraz, ben bir şey yapmadım. Şekerlerinizi yedim Poyraz. Özür dilerim. Nasıl yedin şekerlerimizi? İnanamıyorum sana. Hiç şeker kalmadı mı? Hayır, kalmadı. Aa, ne yapacağız? Poyraz, Sonic'e bir ceza vermeliyiz. Ona bir ceza vermeliyiz Poyraz. Ben siz şeker partisi yapmışsınız. Benim de canım çok çekti. Ben de aldım yedim.
Niloya. Niloya.
Efendim Poyraz?
Onu şifreli odaya kilitleyelim.
Olur, tamam. Hadi şifreli odaya götürelim onu. Şifreli odada kalsın. Kitleyelim, ceza verelim. Ya yapmayın ya. Lütfen. Çok canım çekti. Ya götürmeyin beni, şifreli odaya gitmek istemiyorum. Gideceksin Sonic. Şifreli odaya kapatacağız seni. Orada birazcık aklın başına gelsin. Ceza olsun sana. Kaçırmasaydın bizim şekerlerimizi, yemeseydin, isteseydin sana da verirdik. Hadi Sonic, gir içeriye. Ya girmek istemiyorum. Poyraz, özür dilerim lütfen. Şifreli odada kal da aklın başına gelsin. Poyraz, çık çık. Hadi kapıyı kapatalım da bu birazcık burada cezasını çeksin. Evet Poyraz, hadi şifreyi de devreye sokalım. 2, 3, 4, 5. Tamam, şifre devreye girdi. Şimdi kalsın içeride de biraz aklı başına gelsin. Bütün şekerlerimizi yemiş Poyraz ya. Ne yapacağız? Bize hiç şeker kalmadı.
Var mı? Aa, senin var şekerin Poyraz. Bizim yok. Sen şekerini yiyeceksin. Biz de bakacağız. Öyle değil mi çocuklar ya? Poyraz ne kadar içeride kalacak Sonic?
Bir saat.
Ha? Bir saat mi? Tamam. Bence de yeterli. Bir saat.
Bir saat.
Bir saatte aklı başına gelir. Ondan sonra çıkartırız. Belki hepsini yemediyse şekerlerimizin bir kısmını alabiliriz.
Bir saat.
1000 saat nasıl kalsın orada Poyraz?
Bir saat kalsın istiyorum ben.
Bakalım. Aklı başına gelesiye kadar o orada kalsın. Bir daha şekerlerimizi kaçırmasın. İsteseydi onu da verirdik, öyle değil mi Poyraz?
Evet.
Arkadaş olurduk onunla da. Uf ya, Poyraz bana çok kızdı. Ben ne yapacağım şimdi burada? O oyuncaklar var. Canım sıkılacak şimdi. Of, keşke şekerleri isteseydim. Bence de isteseydim verirlerdi. Kaçırmama hiç gerek yoktu. Yaramazlık yaptım, boş yere ceza aldım ya. Poyraz beni affetmeyecek. Çıkartmayacak buradan beni.